Ömer Ali merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Aa, Ömer Ali bakabilir miyiz?
Bakabilirsiniz.
Aa, Ömer Ali yazı yazmış arkadaşlar. Bakalım ne yazmışsın Ömer Ali? Aa, A harfi mi?
Hı.
Hadi yap bir daha görelim anneciğim.
Tamam anacığım.
Hadi bakalım. Ya süpersin Ömer Ali ya. Hadi bir tane daha yap bakalım.
Tamam anne.
Aferin sana. Aferin sana. Ben de sana bir sürpriz yapayım Ömer Ali. Baloncuklar geliyor, geliyor, geliyor. Aa, Ömer Ali.
Aa, babam gelmiş. Hadi balonları patlatalım kalemlik patlat.
Hadi bakalım. Ay babası sürpriz yapmış.
<laughs> Pat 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 pat.
Hadi bakalım. Ya babası ya. Çok güzel ya.
Parti yapıyoruz parti.
Hadi parti yapalım, hadi bakalım.
Ay Zeyna.
Köpük parti.
Hayır, hayır.
Ömer Ali.
Bu ne? Bu ne?
Aa,
Parti halay çekiyoruz.
halay mı çekiyoruz? <laughs> Ya arkadaşlar ya. Çok güzel oldu ya. Siz de yapıyor musunuz evde arkadaşlar? Evet. Babası çok teşekkür ederiz. Görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar abone olun.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.
Like atın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Sizi seviyoruz. Bay bay.